Evet. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin bir sözü var. Her söyleyeni dinle diyor. Yani kim sana ne söylerse ya da hangi olay olduysa, yani lisan-ı kal ile, yani sesli olarak ya da lisan-ı hal ile, yani davranış olarak. Gün içerisinde başına bir olay geldi değil mi? Dur biraz arkadaş ya, bu insanoğlu ne kadar aceleci. Bir nedir bu yani? Her söyleyeni dinle. Ya mesela bir keresinde bir arkadaş bize misafirliğe geldi. Çok da sevdiğim bir arkadaş, kırk yıllık. Bir gece kaldılar. Mekke'den, Medine'den aldıkları hacca gittiklerinde ya da umreye iki tane küçük bavulu bana bıraktılar. Ya bu bavullar nereden geldi, hayırlısı falan diyorum ben. Ama o sıralarda da önümde bir olanaklar var, bir şeyler var, bir yerlere gitme durumları var. Sonra bir baktım ki o bavullar bana çok lazımmış yani. Her söyleyeni dinle. Kim ne söylüyor, çocuk ne söylüyor, adam ne söylüyor, yaşlı ne söylüyor, sokaktaki ne söylüyor, karın ne söylüyor, çocuklar ne söylüyor, olaylar ne söylüyor. Ol söyleteni anla. Onu konuşturan Allah var altında. Hiçbir şey Allah'tan izinsiz boş yere olmuyor ki. Ol söyleteni anla. Hoş eyle kabulü canla. İyi ya da kötü insan seçer. Hoş şeyleri görmek ister. Öyle huzursuz huzursuz rahatını bozan, homeostazisi bozacak şeyler, yani böyle denge durumunu bozacak şeyleri sevmez. Rahatı, huzuru sever. Ama hoş eyle kabulü canla, kahır da olabilir, lütuf da olabilir. Şöyle bir kabul et bakalım. Görelim Mevlam neyler. Neylerse güzel eyler. Olaylara bu şekilde bakarsak, bir olay olduğu zaman hemen cır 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 ağlamayız, cır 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 konuşmayız. Bu neden böyle deme, şunu için şöyle, yerincedir öyle, bak sorunu sabreyle. Evet, ben de böyle Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın beyitlerini tekrar ederek şairmiş gibi hareket ediyorum. Yani kısacası her söyleyeni dinle, ol söyleteni anla. Hoş eyle, hoş eyle kabulü canla. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Evet. Benim bunu öğrenmem altmış seneyi aldı. Belki de anne karnıyla birlikte altmış birinci sene. Anladım mı? Hayır, anladım da diyemeyeceğim. Anladığımı tahmin ediyorum, düşünüyorum. Umarım anlamışımdır. Anlamadıysam da Allah bana anlamayı nasip etsin. Allah hepinizin yardımcısı olsun. İyi günler.